Bu hayatta çok seversen, kime değer verdiysen herkes çekip gider. Henüz erken ama gidersen, beni de görsen artık belki yüzün güler. Bir güneş gibi doğdun hayatıma sen, bir karanlık gibi çökeceksin. Bir de gözlerime bak istersen, aynada kendini göreceksin. Yanmışım yine bütün insanları hep kendim gibi sanmışım. Sen giderken derin derin uykulardan uyanmışım. Ellerimle bütün her şeyi silip atarken, yalnızsan orada bil ki derinlere dalmışım.